Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bunlara yemek yediriyoruz.
Onlar ne?
Evet.
Küçük cüceler mi?
Evet. Bakın içine giriyoruz.
İçine girmek olur mu sence?
Evet.
Olmaz ama anneciğim.
Tamam. Ay yakalayamadım. Bir tane de. Ay, ne olur. İçine gireyim bir.
Dikkatli ol o zaman. Ezme.
Ezmeyeceğim. Bak. Ay. Bastı. Bastı cüce. Cüce. Bilmez mi? Cüce, cüce. Bakın şöyle bir cücemiz var.
Bakalım nasıl bir cüceniz var.
Bakın. Ay. Gel bak.
Öncesi.
Cücemiz var.
Hı hı.
Aa, birbirinden yemek götürüyormuş ya. O bunun gözü biraz farklı.
Hı, evet.
Bunlar niye farklı?
Şimdi onlar seni tilki gözünde görüyor anneciğim.
Ha, bu, e, bunların gözü.
Büyük gözüküyorsun ya. Onlar küçükler. Korkuyorlar anneciğim. Dışarı çıkar mısın?
Şuna bakın. Yemek.
Olmaz ama öyle.
Yemek yiyor musun? Yemek yiyor musun? Al ye.
Sevdin mi cüceleri?
Ay dur. Gel. Bura. Ay. Gıdıklandı ya. Ha. Ama bakın şöyle bir cücemiz var.
Düşer ama anneciğim.
Uçabiliyor.
Tamam.
Ama bakın uçtu.
Ay.
Uç.
Olmaz annem, düşer.
Tamam.
Yazık. Yem kabımız var orada.
Aa, yesin.
Su kabımız var değil mi oğlum?
Anne.
Efendim.
Yemeyeceksin sen.
Tamam, elini alma anneciğim.
Yemeyeceksin. Yemeyeceksin.
Rahatsız oluyor. Yapma.
Aa, yemeyen, yeme, yemeyenleri götürmürəm. Yaxşı.
Yaxşı.
Yiyenleri götürürəm. Sen yemirsən. Ben. Şu bakın cücemize.
Bakıyoruz da olmaz ama sürekli el almak anneciğim.
Anneciğim. Aa.
Hii, öyle yapma annem.
Aa, tamam. Anne ayağımı ay yemek sandı ayağımı ya.
<laughs>
Bak. Şöyle. Şöyle bir cücemizi böyle. Yiyor musun sen yemek? Gel. Yiyor musun?
Yeter mi anneciğim?
Yok. Görüşmeyin. Bir tanecik bunu.
Bakın. Oy. Bu niye gözleri büyük? Hiç bana akıl gelmiyor. Neyse.
Sen dışarı çıkabilirsin anneciğim. Rahatsız oldular.
Hiçbir şey olmaz. Bakın. Şöyle bir cücemiz var.
Sıkma anne.
Tamam, sıkmıyorum. Bakın cüceler burada.
Kemal.
Eşekler burada. Bakın.
Kemal'im. Dışarı çık anneciğim.
Tamam.
Hı hı. Aferin. Başka videolarda görüşürüz değil mi oğlum?
Yok.
Nasıl yok? Kemal'im. Annem.
Olur. Hoşça kalın.